Maalesef her zorluk döneminde bir takım kendini bilmez, ahlaksız adamlar çıkabiliyor. Benim üzüntüm ise sayıların çok yüksek olmamasına rağmen binlerce yapılmış güzel işler gölgede kalıyor. Binlerce ev sahibi bedel almadan ve içinde eşyasıyla veriyor. Dediğim gibi haddini aşan, yani onlara çok daha ağır sözler söylemek lazım da yani anlayacak yok. Birkaç fırsatçı olarak çıkıp bu kadar büyük fedakarlığı yapmış insanların emeklerini gölgeliyorlar. Devlet tedbirlerini aldı. Yani taşımada olsun, kirada olsun, diğer başlıklarda. Vicdanları kaybetmeyip herkesin kendini bir çek etmesi lazım. Kendine yapılmasını istemediği bir şeyi o anda fırsat doğdu diye başkasına insanlar nasıl yapabilir? İnsanlar sığar mı? Açık söyleyeyim. Yani fahiş fiyatlarla. Niye dara zora düşmüş insanlar can isterse yok böyle bir şey yani. Devlet bunu tespit ettiği yerde de işte cezaların ne kadar artırılacağını ortaya kondu. Ama buna fırsat vermemek lazım. Dürüst olmak lazım. Gördüğümüzde uyaralım. Yani bir şeyi duyuyorsak bir dakika arkadaş ya, insanlık bu kadar mı yere düştü diyebilmeliyiz. Gerekirse bu tür insanları afişe etmeliyiz. Toplumda bilsin ya bunun ciğeri kaç okka, değerini. Yani itibarsızlaştırılması gerekenler varsa bunlar. Yoksa onca fedakarlığı yapıp güzel işler yapan insanların yaptıkları görünmez hale gelecek. Birkaç hainin yaptığı gündemde olup şehirler adına bile bazen, yani haber veriş şeklinde öyle sanki tümü o kapsama giriyor gibi bir algı diğer arkadaşlara büyük haksızlık olarak çıkıyor. Yapanın yanına kar kalmaması gerekir. Bunun için devlet elinden geleni yapacak Allah'ın izniyle. Biz de birey olarak gördüğümüz yerde, duyduğumuz yerde de aslı neymiş? Yapana da suratına bunu tokat olarak ifade etmek ve toplumda bilsin bu tür adamlar.